Herkese selamlar arkadaşlar.
Ahmet burada bur
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Huma oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız.
İyi miyiz?
Aa, aa, bırakmam. Oğlum bırak Ahmet, beni bırak. Bari sen düş, ben bırakmam. Bırak bırakma beni, bırak. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Ahmet ben seni tutmuşum. Bir elini bırak, ben seni tutmuşum. <laughs> Ulan bırak, yapacağın işe tükürüm, bırak. Ya da abi başlatalım hadi, yapacak bir şey yok.
Tamam. Hadi başlatalım.
Bugün burada nerelere çıkacağız? Ha, bunun üstüne çıkacağız değil mi? Tamamdır, bunun üzerine çıkacağız. Ahmet ne yapıyorsun?
<laughs>
Ha şuraya ben bineyim, siz de gerisini halledin. Hadi.
Oy!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, beni görmüyorsunuz mu?
Oy! Ahmet öyle olmaz.
Yo.
Ahmet öyle olmaz. Dur dur dur.
Bak.
Bir in önce.
Beni, bana bakın, bana bakın, bana bak.
Dur bakacağız sana, bırak.
Nereye bakacağız? Bırak.
Bırak Ahmet git bin. Ahmet Ahmet git bin. Ahmet git bin.
Bırak. Tamam. Nasıl bineceğim? Çok yüksekte.
Bırak, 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 bırak. Dur bırak, bırak gelsin Ahmet, bırak gelsin. Bırak yardım et lan.
Bir dakika,
Bırak yardım et, yardım.
ben şu an biraz meşgulüm burada.
Evet belli.
Bir dakika abi, biraz meşgulüm ya abi. Bir dakika, bir dakika.
Tutundun mu? Ha şimdi. Devam.
Lan oğlum.
<chuckles> Devam.
<laughs> Lan oğlum gel lan. Lan oğlum ne boş adamsın. Gelsene oğlum, yardım et lan. <laughs>
Aa, bir dakika, elim buraya yapıştı.
Ahmet bunu ne yapacağız?
Oha bırak. Ne? Nasıl na- nasıl elin yapıştı anlamadım.
Ne, elim buraya yap.
Bırak bin, bırak bin.
Aa!
Oha! <laughs> O neydi lan öyle?
O ne?
O neydi lan öyle?
O ne?
<laughs> Adam direkt bindi.
Bir dakika. <laughs> Getir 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 getir. Aa, Miko abi video başladı mı?
E başladı. Bak bak bak.
<laughs> Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ahmet yapma.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Lan Ahmet ne diyorsun içine?
Ben gittim lan, ben gittim. Oğlum ben gittim.
Miko abi takıldı.
Oğlum sopa burada kaldı. Sopa kaldı, sopa. Bir destek. Aha tamam, düzeldi. Tamam düzeldi. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan lan oğlum bu niye böyle?
Ne yapmaya çalışıyorsun Miko abi? Ha.
Dur Burak'a yardım etmeye çalışıyorum. Burak zıpla. Zıpla Burak.
Ha. İndir onu aşağıya.
Sen şimdi sen git Ahmet. Ahmet sen git.
Tamam o tek tek taşı aşağı indirecek. Taştan ne yapacağımızı harbiden bilmiyoruz da.
İnmiyor.
Ahmet şu karşı tarafa geçemez miyiz Ahmet?
İnmiyor.
Bakacağız.
Ahmet taş inmiyor.
Ahmet'e yardım yardıma getiriyorum Ahmet'i. Ahmet koş, Ahmet koş, Ahmet koş. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Az önce biliyor musunuz bu buraya çıkmıştı. Öteki taşı da öyle indireceğiz büyük ihtimalle.
Bir dakika hayır hayır bir dakika bir dakika. Taşı şöyle.
Ama sopa oraya kadar çıkmıştı ki. Sopa oraya kadar çıkmıştı.
Evet aynen öyle olur.
Çıkamadım çıkamadım çıkamadım. Ahmet ayağımda tutunma ayağımda tutunma.
<chuckles>
<laughs> Lan Ahmet.
Kalk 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 kalk. Belki. <chuckles> Ah!
Ya indi. Tamam indi süper oldu.
Bu taşlar şimdi düşerse o, o yerine gitmesin mi bunlar?
Yerine gidiyor yine aynı yerine gidiyor düştü.
Oha, düşürmeyin, sakın düşürmeyin abi. Orada almak kalkmak zor ya.
Tamam şimdi.
E nereye koyacağız şimdi?
Ben yerini biliyorum abi.
Abi burada karşıya zıplamak çok kolay değil mi bu ya?
Biliyordum, biliyordum yapacağını.
Neyle uğraşıyorsunuz abi?
Biliyordum yap.
Şuraya zıplamak kolay Ahmet ya. Şuraya zıplayın abi ya. İki dakika.
Kolay mı?
Ya kolay abi, ben zıplayamadım.
Hı, kolay değil.
Ama çok yakın görünüyor, sıkıntı orada.
Tamam. Çözüm çözüme bakalım. Çözülür.
Abi çözüm belli. Şuradaki tahtanın üzerine çıkacağız bak. Bırak bir dakika, çözümü sunuyorum, bırak.
Tahta.
Bir dakika bırak, bir şey göstereceğim Ahmet'e. Ahmet bak orada bir tane şey var. Onun üzerine çıkacaksın, karşıya zıplayacaksın abi. Ha. Ona. Aynen öyle. Ona zıplayacaksın. Bırak gel şunu bir çözelim abisi. Bak onunla karşıya zıplarsan tamamdır. Bak şu do şeye çıkacaksın. Zaten oraya çıktığın zaman karşıdasın. Hop zıplarsan oradasın. İkincisini de koymamız gerekiyor. İkincisini niye indirmediniz ki abi?
<chuckles> İ- İndi bırak aşağı attı onu.
Bırak ikincisini indirelim, bırak.
Şunu bir indirelim bunu.
Tamam tamam tamam.
<clears throat>
Hadi. Ha tırman üzerine.
Hadi üstüne. <laughs> Hadi üstüne. Bir dakika.
Dur, aynen kafama tutun.
Bir
Belki o zaman e, kendimi yukarıya çekince
dakika hayır olmuyor.
bırak bırak kafama tutun.
Bırak bir elini al onu, tut onu.
Denemek istiyorum. Ha kafamı tutun değil mi?
Hı hı. Tutun. Ay! Ay!
Tek kafama tutun.
Bir dakika bir daha tutunayım Ahmet. Abi bir kişi tutunsun sadece.
İki kişi çok çok fazla geldi. Çok fazla geldi. Kafam taşımıyor.
Ne kafa varsa abi adamda.
<chuckles> Bir daha dene. Kafama
Ya hadi abi ya hadi. Lan.
Tuttun mu? Tek kafama.
Bir dakika. Tamam tuttum.
Olmuyor değil mi? Yok yok. Saçım başım yoluyor tek.
Ahmet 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 bu odunlar sökülüyormuş. Bunu alalım işte.
Hangi odun?
Aa bunlar sökülüyormuş. Dur düşeyim göstereyim size.
Neyse.
Ama bunu karşıya atarsak buraya zıplamanı, zıplamanın bir anlamı yok ki. Hemen şak şak. Bitti. Bak şunları alabiliyor muyuz?
Şak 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 şak.
Bak şu bak orada dönüyor. Bak bak. Bak gelin buraya, gelin buraya. Gelin buraya abi.
Ahmet Ahmet buraya Ahmet buraya gel buraya gel.
Hı.
Biraz aşağıdan destek ol. A ayağımı bırak.
Hı.
Ha eyvallah.
<chuckles>
Ahmet bence kolay yolu burada ya. O, onunla boş uğraşmayın. Gelin buraya işte ya.
Ne anlamadım.
Ha, şu odundan bir tane alacaksınız abi. Çok basit.
Oo, ne kadar derinde odunlar.
Bir tanesi derinde. Düşürdüm onu.
Tamam da.
Bunu alırsak karşıya atarsak alırız zaten.
Bir dakika Ahmet. Ay tuttum. Bir dakika.
Alamaz mıyız acaba?
Aa, zor. Bayağı zor onu almak.
Tamam o zaman abi ne yapacağız? Karşıya gideceğiz mecbur.
E işte iki tane taş var ya.
Ha Burak düşürmüş. Burak düşürmüş. Burak düşürmüş. Düşürmüş. Getir abi şöyle.
Ahmet sen şunu al.
Üst üste yapacağız değil mi?
Ahmet şunu al.
Birisine ses yankı yapıyor he.
Aldım.
Ahmet. Ahmet Ahmet Ahmet.
Hah. Ha sen sen neredesin ki ya?
Şunu al.
Ha, arkadasın. Ne alayım?
Helal olsun lan Burak. Harbiden Burak süpersin. Onu alırsak var ya oradan süper on numara çıkarız. Eğer alabiliriz.
Biraz yukarıya çıkabiliyor musun?
Miko abi sen Ahmet'i tut. Miko abi sen Ahmet'i tut.
Bir dakika.
Tut beni.
Tamam tuttum.
Bir dakika ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Çek kendini yukarıya.
Bu yerinden çıkması gerekiyor herhalde bir kere.
Ee, bu orada takılı. Bug'da kalmış.
Bir
Oynamıyor ki.
Yok bakta kalmamış.
dakika.
Bir kere yerinde çıkması gerekiyor. Ha.
Anladım.
<laughs> Bu ne ya?
O zaman o zaman çıkaralım yerinden.
Lan böyle bir saçmalık mı olur?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
E, bu ne? Çıkmıyor ki.
Bir dakika ben ona da zıplayayım. Çıkar siz tutun onu.
Bırak.
Abi ona zıplayayım buna zıplayayım. Hangisini yukarı çekeceğiz? Onu bir düşünün. Ya bırak bak oraya sen o...
Bir dakika. Hayır tut tut tut. Bırakmayın. Bırakmayın bırakmayın lütfen. Ben hemen geliyorum.
Çoktan düştük ki biz.
Bırakmayın.
Tepemize bindi.
Bırak bu tahta ya bırak bu tahtaları el ele verse götüremez miyiz? Oraya.
Ya niye tahtayla uğraşıyorsunuz? Çözdük ya aslında. O iki tane taşı üst üste koyacağız. Bineceğiz işte.
Gerçekten takıldı buraya ya. Bakın bu.
Takılı işte.
Şap. Tamam öyle yapalım ya, gelin hadi.
Hı.
Ya tamam da o tahtaların üzerine çıkacaksan tahta. Tabii ki. La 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 la. La bırak, yardım et, bırak yardım et, bırak yardım et. Bırak çek, bırak kendine çek. Odunu kendine çek. Taşı kendine çek. Çek lan çek. Bıraktım, bırak çek kendine.
Bırak abi bırak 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 bırak.
<chuckles> Oh Burak. Güzel bir koku.
<laughs> Ya, ya çekil abi.
Hı.
<laughs> Götünü burada bana dayama abi.
Dur dur. Al bırak, çık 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 çık.
Tamam bir dakika.
Çık çık çık.
Ay eyvallah abi.
Beni de çekin lan, beni de çekin oğlum. Beni de çeksenize.
Çık çık çık.
Çek lan. Bıraktım. Ula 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 düşme düşme sakın düşme. Bir dakika, elimi açsam yukarı güzel olacak. Bir dakika.
Aynen aynen as as. Aa süper abi. Çık çık çık. Gel abi gel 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 abi gel. Gel abi gel. Tutuyorum seni. Gel abi. Gel.
Tamam bırak. Bırak bana şimdi. Bırak bırak.
Tamam.
Oha oha oha.
Abi ne yapıyorsun ya?
Bırak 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 bırak, düştük düştük.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum bilerek yapmıyorum. Tut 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 tut. Dur buraya bırakalım, buraya bırakalım.
Hah.
Buraya sal, buraya sal, buraya saldım, buraya saldım.
Ne yapıyorsun ya?
Abi bilerek yapmadım ki.
Benim beni beni kafamdan tutsan.
Siz de beni tutun.
Tamam.
Bak kendimizi koydum buraya.
Tamam. Miko abi. Miko abi.
Bırakıyorum. Oha oha, bırak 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 gitti, bırak gitti. Ya bırak, niye böyle yaptın şimdi sen?
Öyle. Ya bir dakika benden tutun.
Yok abi öyle olmaz. Ağırlık olur, ağırlık, ağırlık.
Yo hayır abi ben, ben yaparım. Abi abi ben, benden tutun benden
Ağırlık oluyor. Ağırlık.
Ağırlık olur, ağırlık olur.
tutun. Hayır abi, bana güven bana güven abi abi güven bana güven bana abi bir,
Ben düştüm.
Tamam.
bir dakika bırak beni. Benden tutun abi. Abi hadi.
Artık tutunamam.
Tuttum <unintelligible> Tutsana den deneyelim bir.
Abi bana tutun hadi bana. Hadi abi iki dakika güven bana.
Burak seni yukarıya çekecek. Eee,
Bak
Güvenirim de.
ben ben de ben de gerisine.
ben kendimi ben kendimi çekebiliyorum buradan zaten.
Bir dakika bir dakika.
Ahmet de oradan destek olacak.
Bir dakika şimdi tekrar hop. Tamam da bakayım.
Tutun abi tutun tutun.
Hop. Tamam tutundum.
Hop.
<chuckles>
<chuckles>
Nasıl bir de yukarıya fırladı?
<laughs>
Dur bir iki üç hadi hoppa.
Hoppa.
Aşağı aşağı indirin yine, aşağı indirin.
Tamam hadi indir, bırak kendini aşağı. İndir indir indir.
Birden, birden.
Tamam.
Bırak indirsene. bir, iki, üç hadi
Tamam.
bir iki üç hoppa.
Bir, iki, üç.
Hoppa. Ola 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 ola.
Bak. Ay Miko abi.
Ola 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 ola.
O neydi lan?
Ola ola.
Eee, biz biz galiba yerimizi değiştirdik.
<laughs> Hiç olmadı bu ya. Hiç olmadı bu ya. Çok kötü oldu abi. Çok kötü oldu.
<chuckles>
Hoppala. Bla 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 bla. Hop. Tutun beni. Zor durumdayım. Bırakıyorum kendimi. Bıraktım. Tamamdır. Bırakın beni. Salın beni abi. Süper.
Tamam oldu.
Şimdi koşun. Koşun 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 koşun.
Tamam burada şimdi nereye
<laughs>
Hoppa.
Hep beraber geldik var ya, çok komik. Buraya şimdi nasıl gideceğiz?
Bırak, ben burayı bilmiyorum.
Aa ben burayı biliyorum.
Biz biz ters yerinden başlamıştık değil mi? Ba yani ta baş yerinden.
Ana <laughs> Ahmet bu ne lan? Oğlum biz yanlış yere geldik. Öteki tarafa gidecektik. Allah belanızı vermesin lan sizi. Oğlum niye buraya geldik? Hele. Çöp oldu. Vallahi çöp oldu. Ahmet. Mantığı çöz Ahmet.
Yapacağınız şey diyeyim ya.
Yo yo bak. Buradan geldik. Karşıya gittik. Tamam mı? Karşıya gittik. O tarafta şurada bir şey var. Görüyor musunuz? Şurada bir şey var. Oradan tekrar buraya zıpladık. Buraya tekrar buraya geldik. Çok bir şey anlamadım.
Ha, şimdi biz böyle başa mı döndük oraya gidince?
Başa döndük ya. Niye böyle oldu ben de anlamadım.
Ama safing'leri aldık ya. Neyse biz bir devam edelim de.
Vallahi bırakmam Ahmet.
<chuckles>
Hiç kusura bakma. Ben de seni tutmuş. Ya çekersiniz ya bırakmam. Çekin lan.
Tamam çekiyoruz.
Bak böyle attım. Ya karşıya nasıl zıplarız sizce? Ne yapabiliriz?
Aha bak şuraya yok şurada bir tahta var ya.
Heh.
O tahtayı
Bir daha mant mantığı bir çözelim bırak.
çekeceğiz.
Dur bakayım.
Oo, yukarıya da çıkamıyoruz Ahmet hiçbir şekilde. Yapacağınız işe tüküreyim Ahmet. <clears throat> Oğlum biz nerede yanlış yaptık Ahmet? Demek ki adamlar ne diyor? Bug yapmayın. Hile yapmayın. Yolunuza düzgün gidin. <laughs>
Eee, dönüyor ya şimdi.
Ben yapıyorum onu. Görmüyor musun?
Aynen aynen dönder. Aynen bırak biraz daha sallat sonra ben bu odunu arasına sokacağım. O zaman sabit duracak o. Anladın?
Ama Miko abi geldi şimdi etti yine işine. Miko abi.
Yok abi tutunma bir. Biraz daha sallaması lazım.
Tutunma abi. Abi tutunma. Bırak orayı abi. Tamam.
Hatta bırak sen de bırak o zaten gelir kendi kendine.
Hayır gelmez gelmez bir dakika ben.
Ağırlık yapıyorsun.
Hayır bir dakika bir dakika. Bak ben şöyle diyorum. Sonra şöyle diyorum. Bak.
Kısas onu, onu hemen arasına koyacağım.
Tamam. Hemen koy diyorum. Ay Ahmet.
O kadar hızlı olmuyor ki. Olmuyor bırak.
Ay Miko abi geldi yine şimdi. Miko abi yapmasın. Tamam ben bıraktım. Sen kendin kal.
Oğlum biz burada sıkıştık kaldık lan. Tip tip.
Miko abi mantığı çözdük de sen araya ş- e, şey yapıyorsun.
Hadi yapın. Yardım ediyorum abi size.
Abi bıraksana o şeyi ya.
Dur bakayım bu sefer olacak bak. Hadi Ahmet, sıkıştırdınız mı?
Oğlum. Abi bırak onu diyorum. Bırak bırak.
Bıraktım ha. Ha, ha, ah sana. Ah sen olsun.
Ha aynen öyle olması lazım. Temin.
Tamam. Koy onu Ahmet koy onu.
Ya, ya Ahmet biz zaten yukarıda işimiz yok ki. Oradan zaten buraya zıplamamız gerekiyordu.
Hayır. Yukarı çıkmamız lazım. Ha.
Abi yukarıda bir mantık yok ki. Yukarıda seni başa döndürüyor.
Şimdi onu orada bırak.
Vay geri geri çıktım. Vallahi billahi lan.
Hı hı. Sıkacak sandım ama sıkışmadı.
Ahmet tırman lan sevink ya ya.
Hı?
Tırman lan sen de.
Ahmet Ahmet.
Tırman.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Bir dakika.
Evet, evet, evet. Biraz daha, biraz daha sonra üzerine binecek. Nasıl gelmiyor?
Ahmet.
Ha?
Ahmet siz mantığı çözdünüz, çözdüğünüzü <laughs> sanmıyorum oğlum valla.
Abi abi tutma hiç. Hiç o şeyi şeyi rahat bırak abi.
Yok tutmuyorum, tutmuyorum. Yok tut. Ben sadece yukarı zıplamaya çalışıyorum. Yukarı çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum.
Değil mi Ahmet?
Hı hı.
Süper. Tamam. Tamam birimiz birimiz burada kalacak.
Şimdi e, iki, iki kişi kalsın burada, bir kişi hoplasın. Ağırlık yapalım.
Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır bak bak bak.
Geri gidiyoruz la. Geri gidiyor la.
Ahmet sen orada. Ahmet bir dakika sen orada kal.
Hı.
Şunu.
Lan oğlum geri gidiyor, geri hadi. Bırak geri gidiyor.
Onu da oradan tıkı sıkıştıracaksın değil mi Burak?
<laughs> Bir saniye.
Yapacağın işe tüküreyim senin.
Abi, bak bak bak. Bunu bunu da Ahmet sen gitme oradan. Sen gitme.
Ben gittim.
Miko abim ge- geçti bile Burak.
Bu neyin kafası oğlum ya? Gittim ya. Ama Ahmet bu, bu ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bunu da oraya.
Buradan nereye gideceğiz?
Evet.
Gidecek yer yok. Bunu bir söyleyin. Geri gidiyoruz abi, mantığı çözün. Buradan gideceğiz. Burak, Ahmet.
Al Burak. Sıkıştır bir oraya.
Sen geç sen geç. Ben tutuyorum.
Tamam. Tu tut tut tutarsan sokarım araya.
Bir dakika tamam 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 tamam. Tamam tutuyorum tutuyorum. Gel gel gel.
Bizim Prinzip ya. Çözmek için biz. Bunu geçeriz tabii ki.
Ben girdi mi?
Yok.
Ay. Ay.
Uf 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 beni götürüyor. E nasıl yapacağım ben bunu şimdi? Ah ben de gittim Burak. Neyse zaten Miko abim oraya geldik. E, Miko abi burada biz biz başa dönmedik ki.
Abi, aşağı geç aşağı geç sen. Sen aşağı aş. Tutun.
Binince ne yapacağız ama oraya? Sorun orada.
Tamam tutun tutun sen Ahmet.
Ahmet bu mağaranın etrafını dön abi. Burada farklı bir yer var. Buraya gidersek güzel olacak.
Ama tırmanmamız lazım. Tırmanmak lazım buraya.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Burada bunlar var.
Lan! Lan! Ahmet neredesiniz? Ahmet Burak.
Etrafında dolaşıyorum da şu an.
Etrafında dolaşın, orada bir yer var. Tamam mı? Dağlara, dağlara yapışıp yapışıp karşıya geçmemiz gerekiyor. Burak gel. Orası, orası yaş kardeşim. Oradan gidilmez. Gel Burak gel. Burak orası yaş kardeşim.
Gidilir de mantığı çözünce gidersin ama mantığı çözünce.
Ya mantık burada işte. Burada daha güzel gidiyor. Sadece duvara yapışıp yapışıp karşıya geçmemiz gerekiyor. Ben sabahtan beri oradayım işte. Geçemedi bir türlü.
Oo Miko abi bu çok zor iş.
Ha ben geçtim.
Öyle.
Yan tarafa kadar geçtim. Sadece taşa zıplarken düştüm. Ahmet az önce taşa tırmandın ya, öyle bir tırmanlasan karşıya geçebilirsin diye düşünüyorum. Mantıkça böyle yaparsan geçersin diye düşünüyorum. Zor diye bir şey yok. Yapmamak var. Bakalım, aynen öyle Ahmetciğim. Aynen öyle. Bak gittin oraya. Tuttu mu? Hah, hah.
Ama gittikçe daha çok alçaldı. Alçağa gitti.
E tamam işte tırmanlan, tırmanlayacaksın. Bırak geç oraya bırak. Bak sana, sana komando gönderdim. Has komando adam ha. Senden önce oraya gidecek bu Burak. Bak deme deme. Çünkü has komando. Penguen komando. <laughs>
Hı.
Düşüyordu maskara bende. Şimdi has komando kim önce çıkacak bakalım. Önce kim gidecek? Antini mi yoksa Aznabi mi? Hangisi? Önce Burak mı yoksa Ahmet mi? Görüyorsunuz nicklerini. Hakiki komandolar görüyorsunuz. Bakalım kim çıkacak. Vallahi Burak çok hızlı geldi ama. <laughs> Hızlı, hızlı gider atın bilmem neyi hızlı düşermiş. İnşallah düşmezsin Burak. Penguen hızlı, penguen hızlı, penguen hop. <clears throat> Vallahi Ahmet, oho Ahmet oraya kadar gitti. Vay vay. <laughs> Hakiki komando ha. Penguen çocuk. Hakiki gidiyor. Ulan Ahmet, Ahmet işi çözmüş bak bak nasıl gidiyor. Vay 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 vay. Ahmet işi güzel çözmüşsün ha. Haydi bakayım. Vallahi gidiyor. Harbiden gidiyor. Bırak ara penguen geride kaldı.
Aha döndüm, bu işi değil.
Hadi bakayım.
E niye benim karakter dönüp dönüyor ya? <clears throat>
Vay düştüm. Oraya geç, geçebildin mi Ahmet bari? Ben direkt düştüm ya. Buradaki mantığı çöz, çözsek de çözemezsek de buradayız abi.
Geçtim de. Ama burada ne var şimdi?
Saving yapmadı mı? Yapmış olabilir ya, bir atlayalım.
Yok.
Oralarda bir gez, belki saving yapar. Ahmet yapmadı hala.
Gel bırak deneyelim. Gel bırak gel.
Aynen.
Biraz daha sallan.
Bir dakika ben hallederim onu.
Bence mantıklı tarafı öteki taraftan gidecektik abi.
Tabii ki biz şu an şey bayağı bir geçtik yani, atladık bir sürü yerlere. <chuckles> Bırak niye yine oraya gidelim? Tutuyor tutuyor.
Bir dakika. Biraz yükseğe çıkayım da.
<clears throat> Nasıl olacak onu mantığını çözmeye çalışıyorum da.
<chuckles>
Bakalım şöyle.
Bırak hadi gel bakalım.
Şu Ahmet o ne öyle?
Eee, Miko abi geldiğimiz yeri hatırladım.
Hı.
Hani düşen taş var ya.
Gene oraya mı gittiniz?
Eee, sonu buraya varıyor yine.
<clears throat>
O düşen taşın yerine. Yani ters.
Abi nasıl olacak şimdi? Geri atlayın gelin o zaman.
Evet, burası komple ters.
Atlayalım mı?
Evet.
Yapacaksınız abi, başka çare.
Tamam. Ben de tam uğramıştım ya. Tam varmıştım oraya.
Biraz, biraz çiçeke böceke selam söyle o zaman.
Yukarıya tırmanacağız. Yani. A! Bak bunun altından geçiliyor. Aha, aha, aha.
Geçiliyor mu?
Evet, exit yazıyor orada. Bunu kaldıracağız.
He. Bir dakika bir dakika.
Ne, neyle kaldırıyor? Ha ha tamam tamam tamam.
Bununla bununla bununla.
Bununla tamam, bunu da buraya yerleştireceğiz.
Al al. Aynen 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 aynen.
Geçin, geçin, geçin.
Çüş.
Pek Ahmet'e güvenemiyorum ama geçelim bari. Aha.
Bir dakika Ahmet. Bir dakika bir dakika Ahmet.
Hah.
Ahmet bir daha bir daha asıl ona.
Ha, anladım, anladım. Ama zaten Miko abi şimdi oraya girecek ki o zaman hiç gerekmeyecek. Dedim ya.
Düştük. Vallahi düştük.
Oh be.
Oh be arkadaşlar, bu bölümümüz buraya kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer bunun serisinin gelmesini istiyorsanız like atın abi. Yorum atın abi.